Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün söz vermiş olduğum üzere iki haftada bir yüksek risk içeren ancak e, katılım endeksine bazıları uyup bazılarının uymadığı hisselerin hikayesine başlayacağız. Normalde ilk başlayacağım konu genellikle faaliyet konusu oluyordu. Ancak bu serimize özel şimdi bu hisseyi neden tercih ettim? Amacı neydi? Şimdi burada benim özellikle rasyo analizlerinde size vurgulamış olduğum YouTube'a özel bir e, e, formülizasyonum vardı. Şimdi burada benim için önemli olan dolaşımdaki lot sayısının yüz milyonun altında olması lazım ve sektörleriyle kıyasladığımda YouTube'a özel olan dediğim e, kısımdaki oranın ne kadar yüksek olması e, git benim açısın benim açımdan e, gitme potansiyeli yüksektir aşağı ve yukarı anlamda. Şimdi burada ben özellikle dikkat ettiğim değişimler falan var. Ancak hani ben burada ufak bir e, yüzeysel bilgisine düştüm. Neden bu hisseyi tercih ettiğimi, bunun detaylandırmasını e, ilerleyen slaytlarda size açıklayacağım. Şimdi şirketi tanımaya geçecek olursak şirketin faaliyet konusu çelik hasır sanayi, yani çelik hasır, soğuk çekilmiş çubuk demir, yüksek karbonlu çelik tel, galvanize çelik e, tel yani örgülü tel, inşaat sektörü ve hasır tarzı ürünlerden oluşuyor. Şimdi ilk başta ben bu ürünün faaliyet konusunu öğrendikten sonra şirketin riskleri nelerdir? Bu ürün gamını neler etkiler? Biliyorsunuz bunlara önem veriyorum. Şimdi ürünleri kalemi bazında çelik hasır, nervüzlü çelik, düz çelik, çubuk geçiyor inşaat sektöründe. Aynı zamanda içlerine girdiğimde galvanize çelikleri de gördüğümü biliyorum. Şimdi şöyle düşünüyorum. Sektörde daralma olup olmadığı ya da bu ürün gamında etkilerinin neler olabileceğini ya da ithalat ettiği verileri ihracat ettiği verilerin altında mı kalıyor, üstünde mi kalıyor onları inceliyorum. Zaten ilerleyen slaytlarda şirketin finansal durum tablosundan indirmiş olduğum ithalat ve ihracat verilerine göre şu an başa baş, hatta ihracat bir tık daha öne geçtiği için şu an bir E, bu ürün gamlarında ileri vadeye dönük e, bir risk gözükmüyor. Ancak hani dediğim gibi bu tarz ithalat edilen ürünlerde ilerleyen zamanlarda çıkabilecek riskler, savaş olabilir, benzeri durumlar olabilir. E, risk daima mevcuttur. Ancak şu an kısmi. Şimdi ürün gamını ve oradaki riskleri tamamladığımıza göre şimdi şirketin hasılat kaleminde bir daralma var mı? Şimdi gördüğüm kadarıyla bir yurt dışı satışları bazında bir daralma gözüküyor. Ancak şöyle baktığımda yurt içinde inşaat sektöründe verdikleri ürünlerden dolayı bir daralma yok. Şöyle yorumlayabiliriz. Evet, e, yurt dışı tarafında e, bir daralma var. Peki şirket bunun için bir adım atmış mı? Bunu da ilerleyen slaytlarda şirketin yeni atmış olduğu bir kap haberiyle, e, almış olduğu birkaç sertifikayla yorumlayacağım. Şu anlık şirketin satışlarında bir tonaj, ton bazlı bir daralma olmadığı gözüküyor. Şimdi konsolide tarafında şirketin bir e, konsolide şirketi mevcut. Bu da e, daha çok ürünlerin ithalat ve ihracatının yapılması amacıyla kurulmuş bir şirket olabilir. Burada daha çok şirketler vergisel avantajları e, sağlamak amaçlı e, ek bir şirket kurarak vergisel e, kendilerini rahatlatmaya çalışırlar. Olumlu bir şeydir.
Şimdi, e, ilk başta evet bunu seçmemde bir ödenmiş sermaye durumu mevcuttu. Şimdi peki ödenmiş sermayesinin düşük olması ve o YouTube'a özel çıkartmış olduğum risk priminin yüksek olması tek başına yeter mi? Hayır. Benim için aynı zamanda bakmamı gerektirecek yatırımları mevcut mu? Şimdi tamamlanan yatırımlarında dört yüz bin dolarlık bir üretim tesisi kapasitesi var. Şimdi on iki bin tondan yüzde yüz yirmi beş arttırıyor. Toplamda da doksan iki bin tona ulaşıyor. Daha önceki slaytlarda, e, şirketin yaklaşık altmış altı bin tonluk bir satış var. Şimdi baktığımızda eğer daralma olmazsa, olmazsa ilerleyen zamanlarda şirket bu yatırımlarının karşılığını alıp satışa döndürürse, e, bir kar, e, yüksekliği sağlayacak ve hasılat kalemlerinin, e, arttığı görülecek. Tabii burada maliyet faktörü de ön plana çıkacaktır brüt karlılığı için. Ancak şu anlık bu olumlu bir haberdir. Ya peki tek başına bu yatırım yetiyor mu? Hayır, yine beni tatmin etmiyor. Devam eden yatırımı var mı ileriye dönük? Var. Şimdi şirket yüksek bir ihtimal bir talep var. Özellikle sadece bu şirket genelinde demeyeyim de özellikle galvanize çelik tarafı olsun ve benzeri, e, çelik ürü-, ürünleri olsun. Şu sıra, e, çoğu firma yatırım yapıyor. Özellikle yurt dışı taraflarında bir talep var ve, e, buradaki ihracat yaparak oradaki talebi karşılayarak belli alanlarda ön plana çıkma hedefleri var. Zaten bu firmayı da tercih etmemdeki nedenlerden biri bu, yani yüksek priminin dışında bunların da olmasıydı. Ee, şimdi şirketin on bin metrekare arsası var. Aynı zamanda beş bin metrekare daha var. on beş bin metrekare olacak. Yani iki bin yirmi beş yılında tamamlanarak üretime geçecek. Yani iki bin yirmi dörtte tamamlanmış bir yatırımı var. iki bin yirmi beşte tamamlanacak olan bir ayrı yatırımı daha var. Tam işte sormamız gereken soru bu. Şirketin yatırımı var. Büyümeye odaklı gidiyor ve small cap. Ya small cap'ten kastım ilerleyen slaytlarda piyasa değeri olur, ödenmiş sermayesi olur. Bakacağımız diğer kıstaslar da olur. Ee, demek istediğim yatırımı mevcut. Yatırımlar aktif olduktan sonra bir, e, piyasadaki bir boşluğu doldurmaya yönelik mi? Bunu sorgulayacağız. Şimdi pazar tarafında yeni atılmış bir kap haberi var demiştim size. Şimdi özellikle Büyük Britanya, yani İngiltere pazarına girebilmek adına şirket bir belge alıyor. Yani düşünün. Demek ki şirket yatırımlarını ihracata yönelik, e, bir boşluğu da tamamlamak için ve bir pazara girebilmek için de yapıyor. Yani burada bir potansiyel var ve ben buradan pay almak istiyorum diyor. Şimdi teknik görünümüne geldiğimizde ise aylıkta yukarıda bir konsolide kurma çabası var gibi. Şu anlık hani ne negatif ne pozitif, e, yönünü belirlemeye çalışıyor aynı borsa gibi. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Ben ilk halka arz olduğu fiyattan beş kat gittiğini, şu anda da ilk o aşağıda çizgi çizdiğim yerdense iki iki buçuk katlık bir yukarı hamle yaptığını görmekteyim. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz teknik analizini. Temel analiz tarafına geldiğimde ise şirketin nakitlerinde bir azalma gördüm. Yani bu hani kısmi de olsa olumsuz, ancak kredi çektiğini bildiğim için bu kadar düşmesinde ol-, olduğu için hani biraz daha olumsuz karşılayabilirim. İlerleyen dönemlerde kredi borcunu öderken sıkıntıya girip girmeyeceğini bilmediğim için. Hani bu ilk gördüğümde bu şekilde yorumluyorum. Tabii toplu bir bilanço ele aldığımda aşırı bir olumsuz yan var mı? O kadar yoktu.
E, finansal borçlarında dediğim gibi yeni çekilmiş bir kredisi var ve hani bir yıl içerisinde yüz doksan beş milyon civarı, yüz doksan altı milyon civarı bir ödeme gerçekleştirilecek. Zaten şu an kasada yüz otuz milyonluk bir, e, para mevcudiyeti var. E, taksit taksit olacağı için bir sıkıntıya gireceğini düşünmüyorum kısa vadede. Size daha önceden bahsetmiş olduğum ithalat ve ihracat rakamları. Şimdi bunlar genellikle finansal raporlarda böyle görünmez yerlerde olurlar. İnsanlar hani küçük detaylara fazla dikkat etmezler. Direkt ana kalemlere bakarlar. Ancak şirketin ihracatının ithalattan daha fazla olması benim açımdan şöyle. Kur riskini ne kadar minimize ediyor? İlerleyen zamanlarda bir problem yaşayacak mı? Bu tarz yorumlama yapmamızı sağlıyor ve şu an hani gördüğünüz gibi T L fonksiyonu bazında şirketin, e, kur anlamında riski de yok. İhracatı ithalatını da karşılıyor. Ee, Şimdi sektör tarafında kusura bakmayın, burada Türkçe'ye çevirerek aktardığımı zannediyordum. Aktarmamış ama hani ben size direkt burada ufak hemen yorumlamasını yapayım. Küresel tel örgü markette şu an iki bin yirmi dörtten iki bin otuz ikiye kadar, e, birleşik getiride bir büyüme öngörülüyor. Şu an hani ben dediğim gibi sadece bunlara ve araştırmalara bağlı kalmayarak bunun kendi sektörü içerisindeki firmalarla yapılan yatırımlarla okuduğum dergi haberleriyle kıyaslıyorum. Burada evet benim bu haber benim için artı bir haber, bunu size sunabiliyorum çünkü dergilerde olumlu imareler olduğunu da biliyorum. Şimdi sektör tarafına geldiğimde ise dediğim gibi daha demin orada size başlangıçta neden bu hisseleri tercih ederken tercih etme nedenlerime değinmiştim. Şimdi burada özellikle kendimce iki bin yirmi üç YouTube ve iki bin yirmi iki YouTube verilerini çıkartıyorum. Burada tamamıyla bu veriler öz kaynak ve ödenmiş sermaye bazlı elde ediliyor. Net kar ve benzeri risk faktörleri kesinlikle alınmıyor. Riskin göz önüne alınmadığında insan psikolojisinin ne yöne evrilebileceği yöntemine ilerleten bir, e, yatırım stratejisidir bu. Şimdi burada benim özellikle dikkat ettiğim bir ödenmiş sermayesi, iki dolaşımdaki lotu. Şimdi diğer dikkat ettiğim ise ana metal sektörü içerisindeki konumları ve değişimleri. Fiyat baremleri hani önceden ben bunu çektiğim için, e, fiyat baremlerine aldırış etmeyin. Hani YouTube özel dediğim baremlerde dediğim değişkenlik gösterebilir manuel olduğu için. Ancak şu an böyle baktığımda hani burada ilk dikkatimi çeken ne oluyordu? Erbos, Cusan, e, sonra da hani B M S C H geliyor. Şimdi, e, baktığımda yatırımı bazında benim dikkatimi çeken ve değişim bazında dikkatimi çeken hangisi o zaman? E, B M S C H geliyor. Burada hani aşağı ve yukarı gitme risk potansiyeli yüksek olduğu için ve risk iştahı açık olan kişiler için bu hisse evet makul gelebilir ama dediğim gibi sadece bu orana bakarak gitmek mantıklı mıdır? Değildir. Bu sadece farklı bir yatırım stratejisidir. Hani benim bu hisseyi tercih etmemdeki nedenlerden birinin bu rasyolar olması için olduğu için ben size sunuyorum. Tabii sektörü kendi içerisinde değerlendirirken, e, hani daha önceden de belirtmiş olduğum gibi, e, sektörünün kendi içerisindeki piyasa değerleri, fiili dolaşım oranı, ödenmiş sermayesi, ihracat oranı, satışları, maliyetleri, brüt karlılığı, stokları, M D V maddi olmayan finansal borçlarının hepsine bakıyorum burada. Şimdi burada ilk baktığımda, e, sektörel anlamda baktığımda evet brüt karlılığını artırıyor. Daha iyi şirketler var mı? Var. Finansal borcu var mı? Var. Toplam varlıklarına bakıyorum. Finansal borçlarına, finansal yani toplam varlıklar içerisindeki konumuna bakıyorum.
Yani burada özellikle dikkat ettiğim ben hasılatını arttırmış mı? Ya da hasılatı maliyetin üstünde mi artmış? Daha iyi artanlar varsa ben bunu nasıl değerlendirebilirim gibi soruları sorarak kendimce bir strateji belirliyorum. Burada maddi duran varlıkları evet, e, şu an en fazla artanlardan biri B M S T L, e, B M S T L ve B M S C H. Yani o zaman diyorum ki bu ikisi aradan ayrışmış. Stokları artmamış, yani olumsuz diyorum. Borusan'ınki daha iyi artmış ya da Ergos'un, pardon E R C B'nin daha iyi artmış. Bu şekilde yönlendiriyorum. Şimdi ben bu hisseyi ele alırken, e, şirketin daha önceden cezası var mı? Bu şirket içerisinde ya da bu hisse genelinde manipülasyon yapılmış mı gibi haberleri tabii ki sizler gibi ben de takip ediyorum. Şimdi genellikle beni eleştirdikleri noktalardan biri ya bu haberde yani böyle bir haber var. Bunların işte patronu böyle yok işte burası manipülasyon yapılıyor işte bizi öldürdü bitirdi ya. Arkadaşlar hani ben kendimce bir stratejim var. Bu stratejiye göre benim kısa vadeli bir düşüncem yoktur. Şimdi hisseleri incelerken de benim için öncelikli şey nedir? Teknik, temel, sektör. Burada patronuna odaklanmıyorum. Ha cezaları vardır, yoktur. E yani var. Hani bunları da size sunuyorum. Burada hani sunmadığınız olmasın. Birebir hani buradaki işte S P K tarafından işlem yasağı uygulanan kişileri görebilirsiniz. Şimdi toparlayacak olursak şirketin, e, kendimce bakmış olduğum, neden ele aldığımı gösteren bir ödenmiş sermayesi ve kendimce risk priminin yüksek olarak gördüğüm için ve ileriye vadeye doğru gö-, göre hani yukarıya da aşağıya da gitme potansiyeli yüksek olduğu için bu hisseyi ele aldım. İki, yatırımları olduğu için ve tamamlanmış olan yatırımları olduğu için ele aldım. Üç, sektöründe, e, bir büyüme ya da bir pazara girme potansiyeli olduğu için ele aldım. Teknik açıdan, e, şirketin görünümünü bir de-, e, değerlendirdim. Temel açıdan zaten sizlere bilgilerini sundum. Şimdi burada toparlayacak olursak, dediğim gibi ele aldığım noktalar bunlardı. Yatırım stratejisi belirlerken aynı benim yaptığım gibi kendi stratejinizi ve artılarını eksilerini kenara not ederek size uyup uymadığını ya da başka bir şirket ele alırken nasıl ele almanızı gerektiğini burada benim size vermiş olduğum, e, bakış açısıdır sadece. Bunun dışında kendi yatırım kararı verirken kendi araştırmanızı, kendi dinamiklerinize göre yapmanızı öneririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İki hafta sonra, e, başka bunun gibi, e, risk primi yüksek olan bir hissede görüşmek dileğiyle.